Herkese selam arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz bugün arda arda kaç tane video attım?
Çok.
Şey uçak, iki tane uçak videosu durdurduğum için yanlışlıkla. <coughs> Tatil hazır, şey hazırlama videosu, gezme videosu dört video arda arda ve beşinci video arda arda olacak arkadaşlar. Bakar mısınız hala şey yani aynı üstündeyim. Şimdi arkadaşlar akşam yemeğine sizinle birlikte gidiyoruz. Bakalım akşam yemeğinde neler var. Arkadaşlar biz ikindi kahvaltısından geldik. Annem birazcık T R T Çocuk seyrediyor. <clears throat> Annem başı kapalı olsaydı gösterirdim. Evet. Arkadaşlar annem yataktan şurada görmüşsünüzdür videomda. Ben de buraya serdiler. Ay.
Ben yerim.
Arkadaşlar benim karşımda televizyon var. Şurada T R T Çocuk açık. Ben anneme şurada. Ben, ben ise buraya koydular. Değil mi Çiçek?
Çiçek.
Bakar mısın? Şimdi arkadaşlar şimdi hemen giyinelim. Çünkü ben çok acıktım. Ama video çekiyorum. Yandın mı? Ha, iyi. Akya babam uyuyordu da. Yani bir şey olmaz değil mi söyledim? O zaman arkadaşlar her zaman giyinme dolabımıza bakalım. Arkadaşlar burayı tanıttığımda görmüştünüz. Ama kapalı kapalı görmemişler. <clears throat> bu, bu gerçekten çok eğlenceli bir tatil olacak. Ya ben böyle şey zannetmiştim arkadaşlar burayı. Evet. Böyle hani bir anne bir anne baba yatağı olur. Bir anne anne baba yatağı olur ki onun yanında da bir tane çocuk şeyi olur diye zannettim ama bu müthiş bir ev. Standart bir ev. <laughs> Yani şeyim düşmüş. <clears throat> O zaman arkadaşlar şimdi şurayı dur. Nereden açacağım burayı? Ortası açılmıyor. Durun şuradan açalım. Evet arkadaşlar yeri görüyor musunuz? Durun yeri görmezsiniz ki şu an. Şimdi açtım. Yerde bir sürü kıyafet var. Arkadaşlar şimdi hava soğuk mu sıcak mı ona göre. Anne.
Akşam olduğu için serindir anne.
Arkadaşlar bence bu üstüm de iyi ama ben canım değiştirmek istedi. O zaman arkadaşlar şunu yapalım. Şu kelebek. Bir tane de şunu alalım. Şuraya mor. Arkadaşlar biz yarın ilk havuz keyfimizi çıkaracağız değil mi anne?
İnşallah.
Arkadaşlar dönüş videomuzu da çekelim belki. Arkadaşlar sonra uçakla değil mi anne?
Evet.
Çekeriz. Benim uçağa geçen çok midem bulandı. Çünkü neden? Video çekmek istemedim ben.
Sonra geçti.
Arkadaşlar ben burayı Heh. Tamam. Okey. Şimdi arkadaşlar, şu arkadaşlar, şu arkadaşlar hemen bir giyinip geleyim. Arkadaşlar de giyindim. Geldim. Hemen bir tane de üst var kelebekli. Şöyle göstereyim. Hemen bunu da giyip geliyorum. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şu body gözüküyor sürekli. Ama arkadaşlar şu saçımızı da toplayalım. Arkadaşlar veya size bir şey göstereyim. Oha. Arkadaşlar tarağın şeyleri şeyden çıkmış duruyor. Bakın. Aha. Müthiş. Şimdi arkadaşlar saçımı tarayıp geliyorum. Taradım arkadaşlar. Ama şimdi bir tane taç taksam bir tane arkadaşlar size taçları ayarlamıştık. Arkadaşlar izleyenler burada açık kapıyı unuttum. Arkadaşlar burada izleyenler bile benim kararsız kaldığım şeydi. Neyse arkadaşlar böyle kalsa o zaman aşağıya ışınlanalım. Arkadaşlar şu an koridora geldik. Bu şekilde bir koridor. Gerçekten çok güzel. Bakar mısınız şu koridora? Şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel. Böyle şuralarda şey falan var ve şurada şurada beach falan yazıyor. Ne yazıyor bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar o zaman yemek hanede görüşürüz. Altın rengi sevenler için bura. Evet. Arkadaşlar bakar mısınız? Şurada tatlılar kalmış. Tatlı. Aa şu ne anne? Şurada tavuk gibi bir şey var anne şurada. Böyle şeyler var. Sonra şurayı da göstereceğim size. Bakar mısınız? Gerçekten bir sürü yemek var. Yoğurtlu patlıcan yazıyor. Anlamadım. Bir sürü şey. Burada var. Şurada da var. Aa, şurada var. Bakın arkadaşlar. Anne. Tavuk yok mu?
Vardır vardır.
Etler var. Bir sürü et. Bir tane tane et.
Şöyle işlerimde tekrar. Olur arkayı ben göreceğim. Bu köfte nohut gibi bir şey. Arkadaş.
Var.
Bu ne anne? Pilav, pirinç pilavı.
Pirinç pilavı galiba.
Bu karnabaharmış arkadaşlar. Burada bir sürü şey var. Salata, kök, kek, kereviz. Arkadaşlar pide falan var.
Tavuk var galiba.
Arkadaşlar makarna var. Şöyle köfte, soğan. Makarna da var.
Ah, senin istediğin tavuk burada.
Arkadaşlar bir tane tavuk alacağım.
Makarna da var.
Bir de makarna. Şurada çorbalar var. Bakar mısınız? Çok güzel. Şu ne? Patlıcan çorbası varmış. Neyse arkadaşlar yemeğimizi alıp geçelim, öyle ararım. Arkadaşlar şu anda annemler gidiyor. Onlar yemek almaya gidiyorlar. Şimdi arkadaşlar ben burada yemek. Şimdi ben makarna aldım, tavuk aldım. Şimdi birlikte tavuğu böleceğiz, annemler yemek aldı.
Bir tavuk kaldırabilir miyim?
Tamam. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar bunu yiyelim. Ben şundan yiyeyim. Bismillah. Çok sos. Üç. Annemle babam yemek almaya gitti. Çok tuzlu. Gelmediler bir türlü.
Arkadaşlar annemler gelsin, ben öyle açacağım. Arkadaşlar anneler geldi. Tabağınızı göstersin mi?
Babacık. Bir ekmekler var orada bir yerde. Bir bak da küçük ekmek al.
Ekmek mi? Nereden bileyim baba hangi ekmek olduğunu?
Kadın bulur ya ekmek.
Pideler?
Bu ekmek sol tarafta olabilir.
Baba,
Mayonez burada mı yoksa Mecailere?
Bir de ekmek.
baba hangi şey? Baba ne get?
Pide de getirebilirsin.
Ekmek getiremem ki ben. Nerede oldu?
Pide istiyorsan
Arkadaşlar ben kapatıyorum. Kanalım ben siz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Arkadaşlar kapattın mı zannettiniz?
Erman abinin orada.
Kankişler, Nisan, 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 Nisan. Anne bu acı. Ay anne keşke buraya da ödevlerimi alsaydım. Anne ne yapacağım biliyor musun? Bak bir gün insan haklarının hepsini bitireceğim. Bir gün matematiğini, bir gün de sosyal bilgilerini bitireceğim. Üç günde bitmiş olacak. Bir gün de boş tatilim olacak. Arkadaşlar arkadaşlar şimdi saç şekli yapıyoruz.
evet ya. Etin tadı çok güzel.
Arkadaşlar bir düğüne mi gidin?
Bunu evde yapabiliriz aslında şu altındakini bırak.
Arkadaşlar bir düğüne mi gideceksiniz? Ona o, o geline rezil mi olmak istiyorsunuz? İşte bunu yapın. Mük.
Oho.
Mük. Mük. Beni ben zannetmedim.
Daha gelmediğine yaz.
Çok güzel.
Özkanlar
Yiyorum, yiyorum, yiyorum. Arkadaşlar şeye bakar mısınız? Ketçap mayonezlere. Bir dakika.
Çanakkale'ye gidecekmiş de.
Bir sürü bakın, durun göstereceğim size.
Çanakkale'ye vermezsin artık oraya.
Bir sürü var.
Bala verir.
Baba.
Otel tatili sevmiyorum diyorsun diyor.
Baba. Bunları sıktın mı? Ya keşke sıkmasaydın. Anne bir tane karışım yapabilir miyim şunlardan?
Ne? Ama bu olmaz.
Tavuk şöyle.
Olmaz. Peçete.
Peçete olmaz. O da olmaz.
Ne? Ben sen hiçbir şey olmaz diyorsun ama.
O da olmaz.
Sana mı sordum? Bir dakika arkadaşlar. Nasıl dans edeceğim?
Bilmem ki.
Ay şunun tadına bakacağım.
Resmen bütün etleri solladı ya. Parmağım çok yağlanıyor şu an.
Herkese bakın, ben sizden katılmak abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Come money. Yemeyeceğim. Ayşe Yemeyeceğim.
Demin yaptığına